Merhaba. Dünkü dolunaydan sonra gündem nasıl? Biraz dalgalı mı? Şöyle ki benim için uzak tanıdıklardan böyle ani ölüm haberleri falan geliyor. Sokakta falan dolaşırken böyle ani tartışmalar falan bir anda böyle başlayan tartışmalara şahit oldum açıkçası. Biraz gerilimli bir dönem. Bu akşam için uyarmak istediğim bir şey var. Ay Uranüs kavuşumumuz var. Karşıt olarak Mars karşıtlığını tetikleyecek. Bir anda böyle gündemimiz değişebilir. Hatta bugün içinde de olabilir. Bir anda gündem değişikliği olabilir. Agresyonlar olabilir. Veyahut işte evdeki bir alet, edevat böyle bir anda arıza verebilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Ve aynı zamanda 29 derecede Terazi burcunda Venüs anaretik dereceye geldi. Böyle ilişkilerle alakalı olabilir, maddi konularla alakalı olabilir. Böyle bir böyle içimize, kendi zihnimize bir güncelleme inebilir, bir farkındalık geliştirebiliriz. Çünkü 29 derecede Neptün Balık burcunda bu Ay Uranüs kavuşumuyla beraber bu alanı tetikleyebilir. Bir anda böyle durduk yere ya ben ne yapıyorum diyebilirsiniz. Böyle bir anda karar değişikliğine gidebilirsiniz. Ay hani ondan sonra bu Mars karşıtlığından sonra Merkür'le karşıt hale gelecek. Böyle bir dilinizin kemiği yokmuşçasına diliniz çözülebilir. Her şeyi ortaya koyup bir söyleyeyim de kurtulayım artık diyebilirsiniz. Bunlara dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi bir de Venüs'ün Plüton'la hali hazırda kapanan kare açısı var. Dediğim gibi ilişkilerde biraz sıkıntılı oluşabilir. Böyle bir nasıl diyelim güç savaşları verilebilir. Yön değişiklikleriyle alakalı böyle kalıcı yön değişiklikleri olabilir. Çünkü Venüs bundan sonra Akrep Burcu'na geçiyor. İki sabit burç arasında bu kare açısını devam ettirecek. Artık dediğim gibi şu içinde bulunduğumuz günlerde kadersel olarak yön değişimlerine sebep olabilir. Kararları tabii ki iyice düşünüp tartmakta fayda var. Süper aylar dürtüseldir. Süper dolunaylar dürtüseldir. Çok fazla dürtüsel karar vermemekte bunu dikkate alabiliriz. Peki sizin hani gündeminiz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın.